Alın primlerinizi gençler.
Birleştir. Vural Üzül 1000 küsüre yakın klasik patlattı.
Aa, çok güzelmiş lan kask.
Ama buz diyar gelmedi.
Abi kask nasıl?
Teneke başlık gibi ya.
Kask, kask değil bu Fatih Reis.
Olsun ya.
Başlık mı bu?
Herhalde başlıkmış. Vay anasını ya.
Sen kask mı sanıyorsun?
Hı.
Bendeki de başlık bak.
<laughs> Sen onu nasıl set yaptın ya? Set olarak mı çıkarttın? Yo.
Fare başlığı.
Kombin yaptın kendin öyle mi? M4'ün yanında bu biliyor musun?
Bu peynir canavarı kaskı. Elbise de şey. PMGM mi? PGCM mi ney mi?
Bu pe- Hmm. Şey ne diyecektim?
Primini al Faruk abi başla.
Bu M4'ün yanında bak bu M4'ün. Aha benimki de iki yanındaymış.
Çok mu yaklaşmış?
M4 vereydin ne olurdu amına koyayım. Şu an basardım bir 500 liralık UC.
İki seviye yap bırak Fatih Reis.
Ondan sonra yok ya şu silahlar nereye gitti amına?
Şu SKS var ya.
Yükseltilebilir silah yok.
Buz M4'ü çıkarttım hemen SKS'yi çevirirdim. İki tane materyal. Spreyim vardı zaten. İki seviye yap bırak.
Yok ki şey.
İşte yani gelseydi.
He he.
SKS'de silah çıkma şeyi daha kolay ya.
Hı.
Çıkan silah ekstradan ikinci çıktığında da materyale dönüşüyor Fatih Reis.
Tabii tabii.
Yani silah yükseltirken o etkinlikle gelen çarkları çevirmek mantıklı. Sandıklara gelen ha çark çevirenlere değil.
Yok. Abi şey yapardım ya. Yüklerdim bir 500 liralık UC.
Aha buz diyarı çıktı kardeşim.
Me-
Yakup'um.
İnanmak.
Ciddi söylüyorum.
Elini almadan inanmam abi.
İnanmak abi aç. Göster.
Durum
Eline al abi göster.
Elini almadan inanmam.
paylaşımı yapıyorum hemen.
Yok eline al. Eline al eline al.
İnanmıyor işte ha bak.
Bir saniye.
Yakup senin kıt ha imanın kıt.
Ben inandım abi şu an. Ben inandım şu an.
İki tane sandığım vardı bastım valla şey çıktı.
Arkadaşlar. Aha vallahi buz diyarı çıkarttı. Anan, aha Aha abi hayırlı olsun.
Vallahi çıkmış oğlum abi.
Adam vallahi çıkarttı.
Satayım size. Hesap 2000 lira.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Oha. Abi şuna bir bakar mısın ya? Ne konuşuyorduk ne çıktı ya.
Kardeşim kalbim temiz kalbim.
Ya dur hele ya bende de 3 tane var buraya böyle.
Ulan Ömer abi. Ömer abi ya gram oynamıyorsun şu silahla ya. Sana çıktı ama şuna bak.
Bir de şu seksi elbise çıktı bak.
Vallahi.
Bundan sonra böyle gezeceğim.
Tam bot elbisesi. Abi şuna bak ya, M4 çıkarttık var ya. Üf nasıl sevindim ha. Ömer abi içine mi doğdu la?
Valla şey dediniz ya, M4 M4 dediniz. İki tane varmış, bastım geçtim.
Amına koydum. Bize çıkarıp pantolon veriyor bize ne?
Ömer abi hesapları değişiyoruz mu abi?
Hesapları mı?
Hmm,
Değişik kardeşim.
ciddi misin?
Be.
Kim gülüyor?
Ciddi diyorum ya.
Tamam değişelim abi.
Olur.
Nasıl yapıyorsun?
Verim sen.
<laughs> Değişmez sen ya.
<laughs> Verim sen.
Değişmez sen ya. Al ben sana bir tavuk göndereyim.